Merhaba arkadaşlar, Mustafa ile Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ne yapıyorduk? İki dakika önce <coughs> çekiyordum, unuttum. Balık yiyorduk. Yok, yemiyorduk. Bakayım kaç can. Zaten bir canım var. Hey. Ha, hatırladım. Koyun kesecektik. Tamam, keselim. Hop. Şimdik. Koyun görsem keselim. Tabi mutant zombi görürsek <laughs> o zaman <laughs> zor keseriz. Aa, unuttum. <laughs> Ee, evi save etmeyi <laughs> unuttum. Öyle de olmayacağını hala düşünüyorum. Yukarıya çıkmayı düşünüyorum. Zaten akşam oluyor, kaçın. Yoksa mutant yaratıklar altında kalacağız. Koş koş. Koş. Koş Ali koş. Şimdi durdurayım ve save etme işine bakayım. Görüşmek üzere. Geleceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öğrendim sonunda. Waypoint, waypoint. Ee, renk mavi, severim mavi. Tamam, güzel mavi. Mavi. Evim, evim, pislik, evim. Ok. E tabii ki de. Oy, çok güzel oldu. Artık kaybolmayacağız. Gidip şimdi devam. Gidip biraz hayvan keselim. Gecenin bir saatinde.
<laughs> Sabah olsun, siz öyle gelseniz. Görüşmek üzere ya da görüşmemek üzere. <laughs> Culup. Hangi salak şimdi gidip gecenin bir saatinde? Hey, sabah oluyor. Bir creeper falan gelmeden kurtulalım da şuradan. Ya sen de bir günde ne, ne yapıyorsun orada ya? Sen yerde sürünmeye layıksın, tamam mı? Gürkan, sana diyorum, benden iyi Minecraft bilemezsin. He. Sana T N T nasıl yapılır diye sordum, sen çubuk, çubuk dedin bana. Çubuk. Çubuktan yapılıyor. Benim taşım yok muydu? Taş ne oldu? Ha evet, burada. yüz tane fırını ne yapacağım de diyorsunuzdur şimdi. Şöyle koyacağım. Hatta bir tane daha yapalım. Şunu şöyle koyalım. Ya da şuraya. Tamam, güzel oldu. Sen kime pislik diyorsun ha? Nesin sen? Sen nesin? Sen nesin? Ya bu ne? Lanet olsun. O düşündüğüm şey mi? Daha yeni mi akşam oluyor? Saat kaç? Of of. Durdurayım o zaman ya. Böyle olmaz bu. Arkadaşlar durduruyorum. Evet. Kaldığımız yerden <laughs> devam ediyoruz. Su döküldü. Annem geldi kızdı. Kuşumun suyunu değiştirirken. Hep senin yüzünden kuş, tamam mı? Bak sana kızıyorum. Hatta şu anda bilgisayarın ara, e, klavyesinin arasını temizlemekle meşgulüm. Git sen git, seni özlemedik.
Ya git. Ne yapıyorsun? Hayır, buraya koyma. Nasıl iptal edeceğim bunu? Waypoints off. Heh. Şu oyunu durdurup sileceğim ya. Tamam. Yuppi, sabah oluyor. Yuppi yuppi. Oldu. Hadi. Ortalık nasıl? Sakin be abi. Ok yapmak için hücum. Gel. Gel hadi. Gel. Gel. Ya. Git. Tamam git. Git git git. Ya bir tane daha ip gerekiyor. Iron'dan yapacağım hadi. Hadi. Ya niye böylesin? Her koşarken gidiyor can. Lanet olsun. Bu ne, kılıç balığı mı? Nesin sen? Balinayım abi. Dal. Yani balina da bit gibi. Bizim zamanımızda öyle şeyler yoktu. Ya bir tane bile mi koyun olmaz ya? Ya adamı hasta mı edeceksin oyun ya? Game mode yapacağım, göreceksin. Şimdi no, neredesin oğlum? Vay çakal. Ne oluyor be? Neredeyim ben? Zaten bir önemi yok. Ya çok can tüketiyorsun, git ya. Anam! Ya nereden geliyorsun? Sabah sabah creeper. Yani senin saklanman gerekiyor. Sabah dolaşıyorsun da yani. Sabah sabah ortalıkta olmaman gerekiyor senin. Gel buraya, neredesin? Keseceğim seni, tamam mı? Neredesin? Pişt. Neredesin?
Ya of, seni mi arayacağım ben ya? Uy, uy, uy. Koyun devri gitti mi, ne oldu ya? Keseceğim seni. Bir keresinde hardcore oynarken yüz yirmi tane yapmıştım. Alayım. Sugarcane! Onları büyütürüz. Oy, yazık oldu. on sekiz tane yeter herhalde. Ee, karda koyun ne arasın? Ne kadar uzaktayız? Şöyle gitmemiz gerekiyor. Evim evim pislik evim. Oo, çok uzaklaşmışız. Böyle olmaz ya. Çok can istiyor bu. Seni yiyeceğim. I choose you. Tavuk eti. Kesebilir miyim sizi? Hakkın rahmetine. Ne çıktı? Bal kabağı mı? Tavşandan bal kabağı tohumu çıkıyor. Ve kakao çekirdeği. Karpuz mu? Garip. Ya sen yalnız kaldın. Ailen öldü. Seni de keseyim. Bitsin bu iş. Şundan alayım da. Çünkü e, deniz kenarına sugarcane ekeceğim. Ve sere kuracağım oraya bir daha. Kimse özenmesin. Kimse yok mu? Ya zıplama ya, sinirimi bozuyorsun bak. Bu meşe git. İstemiyorum seni.
Bu da ne? Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz. <laughs> Babam geldi. Gene meşe ya. Meşe meşe. Bıktım meşe. Ben anlarım bu ladin. Ya değilmişsin. Ya nerelere geldik? Hiç kuru yer yok mu? Ben bir yer bulup geliyorum. Arkadaşlar bulamadım. Lanet olsun. Sebebi şey olabilir diye düşündüm. Ee, Barış ee, en zor modda olduğu için. Şimdi dolaşıyoruz. Bir şeyler buluruz inşallah. Koyun dışında her şeyi bulduk yani. Lav bile bulduk. Ya hiç yok mu? Yok musun? Oğlum yok musun oğlum? İşin saçmalığı da her yer kar. Eve mi dönsek, ne yapsak? Ben onu too many items'tan hallederim. Tavuk bile bulduk yani. Neredesin? Kaç tüy? Altı. Vay. Sen de fırsat bekliyorsun. Tavşandan da farkımız yok.